Tamam.
Atla.
Nereden atlaması kolay ya bunu? Yavaş yavaş yavaş. Tamam, kendi bulur gari yönünü. Toparlasın.
Azar azar tüketmişler hayatımı azar azar. Kader örmüş ağlarını azar azar. Çalmış bir yıllarımı azar azar. Yandı gönlüm yüz yerimden azar azar. Tüketmişler hayatımı azar azar. Kader örmüş.
Hiç bozma, devam et böyle.
Süleyman.
Yavaş yavaş devam et. Az sığır işte. Tamam, deneyelim bakalım orayı. Bir de sonra burnun önünü deneyelim. Tam ortaya.
Ustanın takımına bir alalım bakalım.
Uğur mu vardır diye. Uğur mu vardır belki diye.
Sende melek gözü gibi bir şey vardı. Onu denese hiçbir şey yapmadan onu sadece ufak ufak saracaksın.
Hangisi?
Melek gözü var diye ben iğneli.
Ha.
Bir ara şey aldık.
Sarı mı?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş sarıp sarıp 5 6 10 kaldır. Tekrar kalamayı açı sal. O dipte varsa mercan falan alırsın. Sinarit minarit laos maos alıyor yani. Hiç kamış aksiyon vermeyeceksin. Düz saracaksın. Evet arkadaşlar. Balığı inçikuya bindirdik.
Hadi.
Eray balonsa.
Balansı.
Aha, ben balonsa ben bir daha denize açılmam. Ne dedin?
Tekneye çalıştırıp dönelim. Hadi.
Yoruldu bayağı.
Yoruldun.
Ben de yoruldum.
Dipte mi aldı?
Dipte dipte. Bismillah. Bugün benim doğum günüm Eray. Bugün benim doğum günüm. 32'den 33'ten gün aldım. Eray bu kaç metre indi oğlum? Şeyin son taş kuyusu gibi. Daha görükmedi mi lan? Vallahi.
Ben bayağı yaklaştım.
Eray'ın balık bulucumuzdan baksana kaç metre kaldı diye.
Abi geliyor.
Ha, gördün mü?
Balık geliyor.
Ne akya?
Akya.
Çok güzel bir akya.
Akya mı? Akya, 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 akya.
Akya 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 gördüm.
Evet.
3-4 kilosu var.
3-4 kilosu var.
Eray sağlam çakağım şeyden. Aman diyen şeyi falan ipi kestirsin. Bekle bir, zaten o bayağı vurgun yedi zaten.
Tamam.
Acele etmeyelim.
Of geliyor.
Bunu böyle gari. Bana bir şey dersin yer yer. Ay liça. Ak, akya akya.
Akya, akya. Of bu sene çok güzel.
Eray yavaş. Eray, Eray ay, oradan alma. Eray oradan alma. Oltayı kırarsın. Kalk işte. Kalk. Eray çak. Çak. Hah. Tamam bismillahirrahmanirrahim. Eray yavaş.
Hüseyin abi süper.
Dur.
Bunu yatıralım.
Dur yatır yatır yatır. Eray düşecek.
Of ulan be.
Çak.
<laughs>
Çak. Uf. Allah.
Hüseyin abi 5 kilo var lan.
Allah'ım bugünü nasip ettin ya. Akşam Sinan'a söyle. Rakıyı ayarlasın.
Of. Hüseyin abi kulağından almış. Bunu Sinan'a biçtirelim acaba.
Ha?
Sinan'a biçtirelim.
Bunu Sinan'a pişirelim baba.
Bir arasa ben bunu.
Üçümüze yeter bak. Üç aile yeter.
Yeter değil mi? Vallahi süper.